Şimdi bu konuşmada buradaki yazılan kavramlar üzerinden, yani kelimelerin tanımları ve kelimeler üzerinden gidecek ve bu tanımlar bu anlamlarıyla kullanılacak. Yani kimlik, ben, karşılaşma, basma kalıp, samimiyet gibi kavramlar üzerinden götüreceğim. Başka kavramlar kullanırsam da onları da tanımlarım, koyarım. Şimdi bu ilk baş mesela kimlikten kastım aslında kimlikte konuşma katmanı dediğim bir şey. Kim ile konuşma katmanı, pardon. Normalde ben birisiyle karşılaşırım. Karşılaşma yani diyalog, diyaloğa girerim. Bu diyaloğa girmem için öncelikle bir boş bir de dolu kısım olması gerekiyor diye düşünürüm. Yani boşa da ben diyeceğim, kime de dolu diyeceğim. Boş olan ben bu kim ile karşılaştığında öncelikle basma kalıp şeylerini görecek. Kimlik kodlarını, yani üstündeki itemler, mesela yüz mimikleri, konuşma stili, dili, konuştuğu bütünler, yani kültürel kalıpları diyelim. Bunlara bakarak ben bu kim hakkında bir şeyler oluşturacağım kafamda ve bu oluşturduğum şeylerin kendisi de aslında diyaloğun devamını sağlayacak ki bu noktada boş beni kim yaratmaya başlayacak aslında. Ve bu boş bende bu diyaloğu devam ettirebilmesi için aslında kimliğe ihtiyaç duyacak. Yani buradaki kimlik kodlarına göre aslında basma kalıptaki algıladığı boş benin kimde gördüğü o kimlik kodlarından yola çıkarak artık boş ben olarak değil de kimlikli ben olarak konuşmaya başlayacak. Yani aslında her şeyi konuşmamaya başlayacak. Her şeyi anlatmamaya başlayacak. Yani bir ön yargı üzerinden gitmeye başlayacak mevzu. Ki ön yargı ilk başta da başlar aslında. Yani ön yargıyı çok böyle önemsediğim bir kalıp olarak söylemiyorum, yazmıyorum da. Ön yargı zaten ilk baş başlar yani. Basma kalıpta başlar. O yüzden onu çok katmama gerek yok. Yani sonuç olarak aslında bu karışık fazla analitikçi anlatımdan şunu çıkartabiliriz. Yani ben biriyle konuşmaya başladığımda, biriyle diyalog kurmaya başladığımda aslında şunu yapıyorum. Yani bunlar tabii ki şahsi yani. Genelleştirme yaparak söylemiyorum. Bir sürü noktalarımı silerek o kişiyle, o karşılaşmadaki kim ile konuşmaya başlıyorum ve bu konuşmamı sağlayan ana noktada aslında kimlik oluyor. Bu kimliğin oluşması gerekiyor yani onu söylemeye çalışıyorum. Boş ben konuşamaz. Kimlik olmadan konuşamıyor. Yani bu arada kim de benle karşılaşabilir. Yani bu tersi de olabilir. Bu fark etmez yani. İlla boş birisi dolu biriyle karşılaşacak diye bir şey yok. Dolu birisi de boş bir kişiyle karşılaşabilir. Tersinden okuyup aynı süreç gerçekleşir.
Yani ben zaten her şekilde boş kalamadığım için hemen kim oluyorum? Bir şekilde kim oluyorum yani. Buna yapacak bir şey yok. Kimliksiz bir birey oluşabiliyor mu yani? Bu normal hayatın içerisinde, gündelik hayatın içerisinde her şekilde bir sürü kimliğiniz oluşuyor bir şekilde. Ve ben zaten hep kim oluyorum? Yani bu çok zorlama bir ayrım ama bu ayrımın noktasına ben ilk baş ulaşmıyorum da sonradan ulaşıyorum. Bunu anlatacağım. Şimdi demek ki o zaman ben diğer, yani ben devamlı karşılaşmalardan ibaret bir varlıksam, diyalogların içindeysem zaten bir sürü kimliğim oluşmak zorunda kalacak. Yani konuşma katmanlarım olacak. Katman katman olacağım. Ve aslında ben kimle karşılaşıyorum demeyecektim buna normalde. Kim kimle karşılaşır olarak anlatacaktım ama bir en başında bir ilk noktası kurmak istediğim için aslında bu kimi benle karıştırıyorum. Yani bunu biraz anlatacağım, açacağım şimdi bir dakika. Şimdi benim aslında varlığımı belirleyen şey bu kimle karşılaşmadan sonra oluşan kimlikler ya. Ve ben de bu kimliklerle birlikte aslında bütün her şeyi kategorilere bölerek herkesle aynı şekilde konuşmuyorum ya mesela, bu basit bir şeydir. Bunu zaten önceki dönemlerde farkına varmama diye bir ihtimal yok. Herkesle farklı diyalog haline girmek zorunda olduğunu da bilirsin. Herkes aynı davranmamak zorunda olduğunu da bilirsin. Bu konuşma katmanlarından dolayı aslında beni de unutuyorum. Yani buradaki ana sıkıntılı kısım bunlar değil. Aslında tam olarak ben sorunu. Yani benim beni unutması. Benim bu noktada mesela bene boş derken aslında şöyle bir boş diyorum. Abis şeklinde bir boş diyorum. Yani empty olarak demiyorum. Yani empty'de doldurulabilir bir boşluk vardır ama bu benim boşluğu aslında abis olarak boşluk. Abis'teki boşluk aslında bir dehliz gibi düşünmek lazım. Böyle aşağılara iniyor ama nereye indiği belli değil. Bunun farkına ne zaman varıyorum aslında bu boşluğun? Bütün bu kimlik arızalarını dışarı attığımda, kimlikleri dışarı attığımda mesela saf bene bakma ihtimalimin olduğu bir nokta var diye düşünürüm. Ve o noktadan sonra işte Abyss'e düşerim. Orası bomboştur çünkü. Ve zaten ondan kaçmak için diyalog ve kimliğe kaçıyorum diyebilirim. Böyle bir zorunluluk kuramam ama en azından böyle bir şeyi var. Gidişat noktası var. Ve bu kimlik oluştukça ki az önce bahsettiğim gibi kimlik katmandan, yani kimle karşılaşmadan sonrasında oluşuyorsa ya da bunun farkındalığına varıyorsam o zaman dolu kimliğimin olması gerekiyor. İsim koymama gerek yok. Ve bu dolu kimlik de beni benden uzaklaştıracak ve beni unutturacak. <laughs> Bu çok ilginç bir acılı nokta. Ben beni unutuyorum. Ben benim ne kadar boş biri olduğumu unutmaya başlıyorum. Bu avantajları ve dezavantajları olan bir kısım. Ama bu boş beni nasıl hatırlayacağım mesela? Hatırlamak zorunda mıyım? Hatırlamalı mıyım? Pozisyonları var. Buralar sıkıntılı durumlar tabii ki ama ben her şekilde bunu hatırlıyorum bu arada. Bu kimliklerin yüzeysel olduğunu bir zaman sonra başka diyaloglar bana göstermeye başlıyor. Ve bunların aslında bir poz olduğunu görüyorum ve tekrar buraya düşüyorum. Buraya düştüğümde zaten çıkması çok zor. Zorlanıyorsun zaten. Tekrar kimliğe geri dönmen lazım. Şimdi ana meselem aslında bu girişi yapıp şu samimiyet meselesine girmek. Çünkü bu samimiyet meselesi çok sıkıntılı bu arada. Yani bazı insanların samimi olduğu falan söylenir. Her zaman gülerim. Samimiyetin dürüstlükle karıştırıldığını da düşünürüm. Dürüstlükle samimiyet arasında fark olduğunu düşünürüm. Dürüstlüğü kimlikle de yapabilirsiniz. O kimlik bütünü içerisinde dürüst konuşabilirsiniz. Ama samimiyeti buradaki tanımıma göre dürüstlükle birleştiremem. Çünkü kendine en yakın hakikatin yüzeye çıkması demek. Eğer benim kendime en yakın hakikatim aslında ebis dediğim boş kısımsa bunun yüzeye çıkma ihtimali yok. Bunu anlatma ihtimalim yok. Ve dolayısıyla o yüzden hep güvenilir olmayacağım. Ve o yüzden de hakikati dışarı çıkartamayacağım. Yani kendime en yakın hakikat nasıl çıkarılabilir mesela? Bu dürüstlük değildir yani. Çünkü bunu çıkartamam. Ve o yüzden hep aslında bir noktada yalan noktasıyla başlamak zorundayım. Bir şekilde yalancı olacağım abicim. Ne kadar onu istediğimi söylesem de, bir şey istediğimi söylesem de aslında ben beni de unuttuğum için <laughs> burada anlattığımız şekliyle düşünelim. Ben beni unutuyorum. <laughs> Ben beni nasıl dürüst anlatacağım ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bunu unuttuğum için bu bir zaman sonra arıza çıkartacaktır yani. Ki ben de hep böyle oldu. Göya en dürüst şekilde davranmaya çalıştım. O an hakikaten harbiden öyle düşünüyorum ve harbiden meselenin ne olduğunu düşündüğümü söylediğim meseleler dahi o kendi benimi unuttuğum için kimliklerden dolayı aslında o söylediklerimin sonrasında yapamadım ya. Ve yalancı konumuna düştüm. Hani sen dürüstsün dedi mesela. <laughs> Yani böyle olmuştu. Bunu çok yaşadım bu arada da. Çünkü ben beni tanımıyorum unuttuğum için pozisyonu var. Ama işte sorun şu, yani ana sorun şu. Ben beni nasıl hatırlayacağım? Bu boşluğu hatırlasam da bunun ne olduğunu nasıl anlatacağım?
Yani ben kimim? Aslında kimliklerim. Tamam mı? Yani ben aslında buyum ama ben bu olamıyorum yani. Bu kim mesela? Düşünüyorum, düşünüyorum. Yani diyelim ki ben şu an en samimi şekilde kendimi anlatayım. Ne anlatacağım mesela? Bir boşluk ol. Bir dakika susabilirim büyük ihtimalle. Bu yüzden herhangi birisinde ya da kendinde samimiyet aramak. Daha kendi kendine samimi olamıyorsun bu arada. O da ayrı bir kısım. Yani unuttuğundan dolayı. Yani şey sorusu ya. Ben ne istiyorum abi? <laughs> Bunu sorsana mesela samimi olarak. Hadi soralım mesela. Ben cevap alamıyorum yani. Ben tam olarak ne istiyorum kardeşim? Ben kimim falan. Yani buradaki kim değil. <laughs> Ben hakikaten yani o boşlukta kimim? Yani o ebise düştüğünde zaten, o boşluğa düştüğünde orası zaten manayı patlatan yer. Orada ne mana kuracaksın, ne kimliği kuracaksın, ne bir anlam kuracaksın orada. Kuramadığın için boşluk zaten. Böyle ebisli bir boşluk, dehlizli, nereye gittiği belli olmayan bir boşluk. Bu yüzden de insana güven olmaz pozisyonuna çıkıyoruz kısmı var. Böyle bir noktası var. Dediğim gibi ama bu güveni çok katmanlı düşünmek lazım yani. Sadece şey değil yani. Aa çok hırsız, aa çok sapık, aa çok psikopatmış falan. Böyle düşünmemek lazım sadece. Yani ben en dürüst halimi kendim de inanarak, kendim de bilerek söylesem bile yalan çıkabiliyor. Bunu söylüyorum. Yani kendim kendime bile güvenilir değilim. <laughs> Böyle bir saçmalık var. Bunu normalde şeyler mesela psikanalizde bilinç dışı gibi ya da işte persona gibi şeylerle açıklamaya çalışıyorlar. Bunlar da güzel açıklamalar olabilir. Yani başka adlar da koyulabilir bu arada. Hiçbir sorunum yok bu arada bunlarla ilgili. Ama en nihayetinde ben buna inanmıyorum. Yani kişinin dediğim gibi kötü ya da iyi olmasıyla alakalı bir durum değil bu. Çok sıkıntılı bir nokta. Ama yani sıkıntılı asıl nokta şu yani. Niye samimiyet bekliyorsun? Yani bu manada bir samimiyet bekliyorsun. Yani çünkü samimiyetteki ana nokta kendime en yakın olan hakikati yüzeye çıkartmamdır. Yani hakikaten ben böyleyim demektir. Buna samimi dersin aslında yani. Yani adam en azından yalan söylemiyor, kendisi gibi oluyor falan diye söylüyoruz. Yani ben de öyle söylüyorum. Ama olmuyor. Şimdi mesela benim bu şekilde kodlara ayırarak, yani kod demeyeyim de işte tanımlara ayırarak mesela kendimi bir şekilde bir taslağını çizmeye çalışıyorum burada. Yani böyle ayırıyorum falan. İşte bak bu benim şu bölgem, şu şu bölgem, şu şu bölgem. Aslında samimi bir nokta. Değil mi? Yani dürüst bir nokta gibi gözüküyor. Ama yok. Yani sonuç olarak ben gene bir kimle konuşuyorum şu an.
Ve o kime göre gene bir kimlik yaratıyorum. <laughs> Bu çok iğrenç bir durum. Herkesle aynı konuşamıyorsun yani. Gene o kimi yaratacaksın abicim kafanda mesela. O kime göre yapacaksın yani. Kimin kurallarını belirliyorsun kodlara göre böyle bir ister istemez. Ve ona göre konuşuyorsun. Bak bu iğrenç bir nokta. Ve o yüzden hiçbir zaman sen beni bilemeyeceksin. Ben de beni bilemeyeceğim falan. Değil mi? Yani hep bir soru işareti kalmak zorunda kalacak aslında. Soru işaretlerini sen bile böyle götürsen bile desen ki en dürüstüm, en dürüst noktam falan desen. Karşı taraf için de hakikaten en dürüst noktası olabilir. O zaman diyebiliriz ki ya kardeşim hakikaten en dürüst şekilde anlatıyor. Ama ben bu soru işaretini koyuyorum. Bu tabii ki kişiyi şey mi yapar? Mesela yaptığı o kötü eylem, dürüstlük haricindeki kötü eylemi haklar mı mesela? Böyle bir sorun da çıkartabilir bu. Buralar boşluk yani. Buraya kadar ben de. Ben buraya kadarım yani. Buradan sonrasına yokum şu an. Şimdi tabii ben buraya kadar bir şey demedim ama buradan çıkartacağım bir sonuç var tabii ki. Şunu diyebilirim. Eğer ben benle samimi olursam o zaman kimseyle samimi olamam. Çünkü boşluğa düşeceğim ve bunu herhangi bir kimle paylaşma ihtimalim yok. Yani Bukowski gibi şey derim mesela. Neydi onun bir tane sözü vardı. Life goes on diye. <laughs> Hayat gidiyor. İşte ha, öyle falan. En fazla konuşacağım şey bu olur. Buradaki noktada. Buradan diyalog falan çıkmaz abiciğim. Böyle söyleyebilirim. Burada en fazla kendi boşluğumla yaşamaya devam ederim. Yani kendimle samimi olursam aslında kimseyle konuşamam. Çünkü kimliğin boş olduğunu düşünürüm. Kimlik boşsa diyalog da boştur. Bunlar boşsa zaten ben de boşum. Ben boşsam boşluktayım. Böyle gider. Boş boş boş. Demek ki ben öncelikle kendimle samimi olmamalıyım ki başkasıyla karşılaşabileyim. Bu karşı taraf için de geçerli var. Karşılaşmanın kendisi için de geçerli. Bu noktadan sonra asıl dürüstlük işin içine girebilir. Belki. Ama dürüstlüğe de güvenilmez dediğim gibi. Soru işareti yine kalır. Ama dürüstlüğün kısmı kimliğin içinde önemli. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Yani dürüstlük önemsiz bir şey de demiyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Elbette ki kişi yalan söylememeli, işte hırsızlık yapmamalı vesaire yapmamalı gibi gibi etik ilkeler gene kurulur. Ama bu samimiyet noktasından sonraki yasalarda olacak bir şey. Bu mekanik yasalardır neredeyse yani. Bu mekanik yasalarda dürüstlük aranır. Bunda benim bir sıkıntım yok. Ve benim başkasını sevebilmem için aslında şöyle bir sonuca çıkıyorum. Samimi olmamam lazım.
Yani kimliğe kendimi adamam lazım. Kimliklere. Eğer ben kimliklerle kendimi özdeşleştirirsem, ne kadar özdeşleştirirsem o kadar insan olabiliyorum. O kadar da diyaloğa girebiliyorum. O kadar da yalnız hissetmiyorum ya da işte ne diyelim birisini sevebiliyorum. Yani aslında önce kendimden uzaklaşacağım, nefret edeceğim. Ondan sonra başkasına yöneleceğim ve başkasını seveceğim. Pozisyon budur. Benim bulabildiğim pozisyon budur. Bir kişide has samimiyet aramanın boşluğunu düşünürüm. Yani elbise olarak boş değil, böyle bomboş bir eylem. Adamın en gerçek niyetine gerçekten falan. Bunları adam bile bilmiyor. Kişi bile bilmiyor diye düşünürüm. Bunu kaç kere yaşadım. Kendimde yaşadım yani. Hakikaten ben dürüst müyüm diyorum mesela yani. Kaç kere soruyorum. Bu konuşmayı bana çıkartan noktadan bahsediyorum ya. Yani sorumuz şu ya, ben ne istiyorum gerçekten? Bilmiyorum ki ben de onu. Kimliğim benden bir şeyler istiyor ama kendim benden ne istiyor falan. Bunları bilmiyorum. Hakikaten bu noktada dürüst olamam. En fazla Bukowski gibi life goes on derim. Yani böyle tek kelime, tek cümle ve hadi bakın işinize falan. Bu samimiyet noktası beni çok bencil bir noktaya götürür. Bencilliği bu noktada övebilirsin. Dersin ki benim istedik ama benim istediğim ne işte, ben de onu diyorum. Öyle bir sorun var. Ben benim istediklerimi istediğimde tam olarak neyi istemiş oluyorum yani? Eğer beni boş olarak düşünürsen ben ne istiyorum? Bu soru zaten boş oluyor. Eğer kimlik içindeyken ben bir şeyler istiyorsam o zaman istediğim şey başkasının istediği oluyor. Çünkü kime göre kimlik oluşuyor? E kim kim başkası abicim. Başkasının istediğine göre aslında benim istediklerim oluşmaya başlıyor. Şimdi bu iki beni ayırıyorum. Bencillik o yüzden sıkıntılı bir noktaya gelebilir belli konularda. Belli konularda da iyi noktalara gelebilir. Saf bencillik sıkıntı olabilir. Ama bu tür bir bencillikten kaçmak da gene başka tür sıkıntılara da yol açabilir. Gene arada bir noktada durması lazım. Yani çok bencil olursam bazı kişilere çok fazla zarar verebilirim. Yani çünkü bencilliğin bir sınırı yok yani. Burada çünkü içgüdü de işin içine girecek. Benim istediğim arzularım da işin içine girecek. Benim arzularım başkalarının kötülüğüne olabilir. Ve başkasına zarar veririm. O zaman işin içine etik girecek ve dürüstlük girecek, yalan girecek, yasalar girecek. Ve beni engellemeye başlayacak bu bencilliğimden dolayı. Ve o zaman demek ki saf bencil olamayacağım. Ve bunların ayrımlarını yapmaya başladığım zaman olabilir gibi. Böyle oluyor, yani %100 iyi bir sonuç verir mi bilmiyorum ama en azından böyle olma zorunluluğu var gibi sanki.